Alışırmış insan. Zamanla unuturmuş da. Şimdi alışmaya çalışıyorum gidişine. Yıkımlarını, dağıttıklarını toplamaya çalışıyorum. Soğuyormuş insan. Yoruluyormuş. Üşüyormuş. Uyumuyormuş. Ama ölmüyormuş da insan. Sen gidince anladım. Gözümden, gönlümden düşünce anladım. Gökyüzü kara bulutlarla doldu. Yağmur yaktı tenimi. Tüm mavilikler anlaşmışlar gibi griye boyandı. Tüm renkler sendeymiş meğer. Sen gidince anladım. Gözümden, gönlümden düşünce anladım. Sıkışan kalbimin sesini duyarlar diye dualarla susturuyorum onu. Gözyaşım mı? Onu hep içime akıtıyorum. Yüzümde yol bulduğu o çizgiler şimdi daha da derin. Tebessüm küstü bana. Gülme, gülme, sebebim senmişsin meğer. Sen gidince anladım. Gözümden, gönlümden düşünce anladım.
Daha henüz yüreğimdesin. O yüzden öyle ahkam kesmiyorum. Büyük büyük konuşmuyorum, unuttum diye. Kolay olmuyormuş dedikleri gibi. Gözünden, gönlünden düşse bile, gönlümü geceye boyasam bile, aralık bıraktım yürek kapımı, bir ışık hüzmesi girsin diye. Gelir misin yeniden? Gelsen, alır mıyım bir daha seni yürek hapsime? Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Kimseye söyleme sakın. Ben seni çok özlüyorum. Geceye çevirsen de gönlümü, gözümden, gönlümden düşsen de seni çok özlüyorum. Çok özlüyorum. Çok özlüyorum, özlüyorum, özlüyorum.